Evet, sonra içeride Sivas maçı var.
Ne diyeceksin? Evet.
Kayseri maçı var. Kolay değil. O düşen takımlar şimdi Kayseri falan fena bir takım değil yani. Sivasspor da öyle. Ama şimdi Samsunspor Fenerbahçe maçına bakıyorum. Mukayese ediyorum. Acaba Galatasaraylı forvetler o şeyleri değerlendirir miydi diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe çok baskılı oynadı. Samsunspor kaleye bile gitmedi ilk yarı. Gerçi Fenerbahçe'nin de yani yüzde yüz bir pozisyonu yoktu hemen hemen. Yani o Samsunspor maçı ya işte ne oluyor biliyor musunuz? Mesela Osimhen sarı kart görüyor. Allah saklasın grip oluyor, nezle oluyor. Maça çıkamıyor. Çok önemli ya bunlar.
Evet.
Yani birisi atılıyor maçta, o oynamazken on kişi kalıyor falan. Ya bunlar çok şeyler yani her şeye gebe futbol bir maç. Onun için de yani şu anda bir şey söylemiyorum ama baktığım zaman şimdi şeyin e, Galatasaray'ın puan kaybedebileceği, tamam mı? Düşündüğümüz maçlar bir tanesi Beşiktaş. O da yani o Beşiktaş bu haliyle yenemez yani. Ufak tefek bir revizyon yaparsa Fener şeyi Galatasaray'da yener.
Ya Galatasaray Antalya maçından önce hocam olsaydı e, ve o kötü gerçekten e, kendini rahatlatamamış oyununa baktığımız zaman Beşiktaş maçı olsaydı, Beşiktaş'ın da o maç kazanma ritmini devam ettirdiği an olsaydı farklı düşünebilirdik. Derdik ki ya bu maçta Beşiktaş daha avantajlı, Beşiktaş kazanabilir diye, diyebilirdik. Şimdi Beşiktaş'ın elindeki en önemli e, aset kendi evinde oynayacağı olması. Yani onun haricinde ne var? Galatasaray tekrardan kendi moralini buldu hocam. Özellikle Antalyaspor karşısında buldu.
Buldu da efendim Beşiktaş içeride yenildi ya. Bu Beşiktaş bu kafayla yenemez, galip gelemez. İsterseniz konuşayım Beşiktaş ne yapması lazım geliyor.
Hı hı.
Hocam ona daha ilerleyen dakikalarda değineceğiz.
Tamam yani, yani neticede Beşiktaş da puan kaybedebilir. O zamana kadar e, neyse. Şimdi dış Fenerbahçe zaten kupa maçı. Samsun maçı. Vallahi bıçak sırtı bir puan. En kötü bir puan alır oradan.
Galatasaray'ın iki mağlubiyet kredisi de var. Bu arada bunun da altını çizelim ya.
O mağlup, bunların içinde mağlup olacak bir Trabzon'a mağlup olabilir, bir şeye Beşiktaş'a mağlup olabilir. Bak onlar da yani puan kaybedebileceği Göztepe maçı kaybetmez. O maçı kaybetmez derken yani bir şey söyleyeyim bak şimdi.
Eyüpspor deplasmanı hocam.
Eyüpspor bir şey olmaz ama Göztepe şimdi bizde bir, Türkiye'de bir gerçek var. Galatasaray Göztepe maçına gidiyor diyelim. Tamam, senaryo yazıyorum.
Hı hı.
O maçta berabere kalırsa Fenerbahçe avantaja geçiyor değil mi?
Hı hı.
Oraya var ya bir hani çanta çanta değil de bir bavul gider oraya.
Nasıl avantajı geçiyor hocam?
Bavul biliyor musun?
Ya hocam.
Gider. Allah Allah. Gider. Hocanın da haberi olmaz, şeyin de haberi olmaz, yönetimin de haberi olmaz, kimsenin haberi olmaz. Bir bak çanta gitmez. İki tane bavul gider diyorum ya. Hatta bir kamyon diyeceğim de o biraz abartı olur da. Yani bak iki tane bavul gider. Yüzde milyon diyorum sana. Kimsenin haberi olmaz. Futbol ya biz hep bunun içinden geçtik ya. Futbol takım kaptanı arar birisi araya girer. Tamam mı? Ondan sonra Gider aradan derler ki buradan adam başı size atıyorum sana birer milyon dolar verir ya.
Şimdi e, prim konusuna biraz değinecek olursak Galatasaray'da bu personellerinki daha yatmadı değil mi? Yatacak mı?
Hepsi yattı.
Hepsi yattı mı? Dün personellerinki yatmamıştı haberimizde.
Herkesinki yattı. Kim dedi?
Sonra personellerinki de yatacak denmişti.
Hepsi yattı.
Hepsi yattı mı?
Galatasaray'da herkesin parası alındığını dile getiriyor Galatasaray yöneticiler.
Prim motivasyonu var gerçekten değil mi?
Ya tabii ki olmaz mı? Yani sonuçta futbolcular, biz de, bir de özellikle yurt dışında e, yabancı oyunculardan bahsediyoruz. E, bir de ben ama şunu gördüm. otuz senedir Galatasaray muhabirliği yapıyorum ben. Galatasaray'da e, eski futbolculardan gelen, hatta hocamın zamanındaki futbol e, kültüründen de gelen bir laf vardır. Kimsenin parası kalmaz kulüplerde. Galatasaray'da da kimsenin parası kalmaz.
Doğru.
Ama şöyle bir şey var bak Serhan, nereye geleceğim biliyor musun? Şimdi bizde primler dağıtıldığı zaman personele para dağıtılır. Bütün en orada aşçısı, oradaki kim varsa hizmetçisi, şusu busu para.
Evet.
Ne, hani bir laf vardır biliyor musun?
Hı hı.
Müslümanlıkta göz olur diye. Göz olmayacak. Onları da memnun edeceksin. Onların duasını alacaksın.
Evet işte personel.
Ya tabii personele herkes tabii önce çünkü o sana hizmet ediyor orada.
Önce onlarınki hatta.
Aşçısı, odaları temizliyorlar bunlar, bulaşıkçısı, şusu busu var ya. Bekçisi, güvenlikçisi ya onları memnun edeceksin bir kere. Onlar sana böyle geldiği zaman güler yüzle bakacak. Adamın paraya ihtiyacı var, maaşını alamamış. Bilmem ne, surat bir karış. Ya şey yani sana enerji verecek onlar da ya. Onun için var ya bu, bu primler çok önemli. Zaten futbolcular aldıklarını hemen hemen yatırıyorlar. Yani bir araba alıyor, ev alıyor, arsa alıyor falan filan. Primlerle geçinirler futbolcular. Ve prim çok önemli.
O yüzden primin bir etkisi var mı? Tabii ki var. Prim her zaman e, motive edicidir.
Var ya, olmaz olur mu ya?
Galatasaray'da biliyorsun yirmi milyon euroluk bir ödeme yapılacak. on milyon eurosu Beşiktaş, e, on milyon eurosu özür diliyorum, Antalyaspor karşılaşması öncesi yapıldı. on milyon euro da bu ay sonu yapılacak. Toplam yirmi milyon euro ödemiş vaziyette ve futbolcularına borçsuzluk kağıdı alan bir Galatasaray olacak. Bu anlamda tamamıyla borçlarını temizlemiş bir Galatasaray var.
Ya, ya şuna bak ya.
Personel anlamında da şimdi
Tekrar
O para bir şey.
sordum ben tekrar kulüpte e, yöneticilere. Birazdan net bilgi gelir, onu da net bir şekilde veririz.
Ya on milyon dediğin Melike, on milyon ya euro dediğin ya üç yüz seksen milyon lira ya bu.
on milyon euro. Hı hı.
üç yüz seksen dağıtıldı, üç yüz seksen milyon bu para nereden geliyor, nasıl geliyor?
Niye gelmiyor hocam? Ee, Galatasaray'ın e, bütçe.
Yani de, yok neyse yani hayır hadi şunu söyleyeceğim, çok büyük paralar ya.
Herkesin yatmış. Hiç kimsenin parası kalmamış Galatasaray'da.
Yani kolay değil yani.
Personelin parası da yatmış.
Ya duasını alırlar ya.
Futbolcuların parası da yatmış. Şu an itibariyle e, şu an
Hele şimdi Ramazan'da var ya. O nasıl sevinirler.
şimdi prim konusunu araya sıkıştırdım.
net bilgi net bilgi geldi. Herkesin yattı.
Herkesin yatmış, tamam öğrendik onu. Şimdi şuraya geleceğim. Mehmet Bey yine şampiyonluk yarışı ile ilgili e, tabloda, ekranda üzerine konuşuyoruz. Mehmet Bey demiş ki Galatasaray doksan, Fenerbahçe seksen üç puanla ligi bitirir. Daha önce doksan altıya doksan dört demiştim ama Samsunspor beraberliği tüm dengeleri değiştirdi yorumunu yapmış. Beklenmeyen bir E, sonuçtu Fenerbahçe'nin Samsunspor beraberliği. Ama tabii Avrupa'ya veda da biraz e, oyun işte o uzaması, penaltı atışları moral bozucu düşürdü hocam takımı. Ne düşünüyorsun?
Bak şöyle söylüyorlar, şöyle söylüyorlar.
Fenerbahçe tarafına. Tam tersi Galatasaray'da da geride kaldı Avrupa'ya veda.
Ya
E, maçlarda alınan sonuçlar. Önce Alanya maçı, o reaksiyon, sonra Antalya maçı. Galatasaray tekrar moral buldu.
şimdi diyorlar ki ya yorgunluk vardı falan. Ya Fenerbahçe doksan dakika bastırdı. Bir şey söyleyeyim mi? Samsunspor'u bir kere kutlamak lazım bir.
Olması gereken de hocam o işte.
Yani yok yani işte yorgunluk falan onlar hepsi hikaye ya. Ben olsam ben de bu takıma yakın çıkarırdım. O sayı Samuel'i baştan oynatırdım. Talisca'yı çıkartmazdım. Yani şeyi teknik olarak şeyi eleştirecek olsam Talisca'yı çıkartmam bir, bir o kadar. Geri kalan her şeyi yaptılar. Ama öyle bir penaltı atılmaz. Onda Mourinho ben bak her geçen gün bir şey öğreniyor. Şimdi tecrübe. Ya böyle bir penaltı atılır mı? Penaltı çalıştıracaksın kardeşim. Öyle şey olmaz. Ya bu saatten sonra penaltı mı çalıştırılır? Şimdi benim geçen şeylerimde keşke ekrana gelse. Bu Tadiç penaltı atarken dedim ki çok basit penaltı atıyor. Kaçırır. Gol olsa bile şey de öyle. Dzeko'nun penaltıları da öyle. Kurtarılacak penaltılar onlar. Penaltı öyle atılmaz ya. Şey maçını Paris Saint-Germain maçında gördün adamlar bam diye koyuyor. Güm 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 güm. Penaltı öyle atılır ya. Yani böyle ya Mourinho'nun da eksiği bu işte. Mesela penaltılarla ben orada penaltılara bulurum. Ha Samsun maçında gerekeni yaptı.
Bizim ama bu hep yani Fenerbahçe özelinde söylemiyorum. Ya hocalar değişiyor, takımlar değişiyor, kadrolardan bahsediyorum. Rakipler değişiyor ama bizim ülkemizin takımlarının bu penaltılara kaldığı zaman maçlar bir e, performans düşüklüğü, e, oyuncu seçimi hatası hepsine rastlıyoruz.
Bak
Sonu iyi de bitse yani rakibin hatasıyla yine bir şekilde dönmüş oluyor.
bak hep bunu anlatmışımdır ama bak Melike penaltılarla ilgili ben çok konuştum.
Rahat değiliz hiç bu işte.
Bir tanesi daha örnek vereyim. on defa verdim. Belki sen hatırlayacaksın, belki sen dinledin. Fenerbahçe e, Başakşehir'le final maçı oynuyor. En son penaltıyı da kaleci Volkan Demirel. Bunu ben çok anlattım.
Ne, meşhur maç, Başakşehir maçını diyorsun.
Kaleci yani at, atsa atsa evet atsa şey yapacak.
Muhteşem penaltısı <laughs> Volkan Hoca'nın.
Olay bitiyor.
Olay bitiyor. Ya dışarı attı ya. Ya bak şimdi sen kalecisin. Son penaltı bu. Bir tarafa atlayacak. Vur ortadan ya şunu. Ya hep bunu bak yirmi defa söyledim belki. Güm diye vur ortadan şöyle biraz yüksek. Çünkü bir dışı hep anlatıyorum böyle uçtuğu zaman ayağına çarpıyor bazen yerden atarsa ortadan. Biraz yüksek güm diye vur. Dışarı attı arkadaş. Ve bu gene futbol antrenörlüğünde de gene aynı futbolcular gene aynı hataları yaptılar. Ya en azından bak ya birisi gidip söylese belki hani Volkan'ın kulağı çınlasın buradan selam gönder ama birisi diyordur ya hoca senin aleyhinde konuşuyor. Öyle diyeceğine ya penaltılarda böyle böyle dedi dese belki diyecek ya doğru söylüyor. Ben de kaçırdım. Yani bizde penaltı atışları yanlış.
Yanlış. Ya tek hep kendi bir sefer daha veriyor.
Hocam bu işin ne kadar doğrusu var ki ama yani.
Var doğrusu. Ya bak doğrusu de, bak.
Sen ne kadar doğru atarsan da bu sefer kurtarılır.
Ya olabilir ama gereğini yapsan. Bak ben bak ya Azerbaycan'dayken ben bir sıfır yenildik.
Uğurcan Karadeniz kurtarır.
İçeride penaltı çalıştırdım. Ki Volkan'ın da şey şey bizim Kağıtçıoğlu o ona bıraktım takım bir hafta penaltı çalıştırdım. Ya içeride mağlup olmuş. Düşün aynı Fenerbahçe gibi. Gökhan gittik ve uzatmaya kaldık. Ya galip geldik ve penaltılarla eledik ama bir hafta penaltı çalıştırdım.
Başkanım,
Mağlup takımın hocası penaltı mı çalıştırıldı? Yenici yani.
hocam penaltıya getirmeyeceksin olayı. Olayı penaltıya
Ya neyse geldi.
O ya gelecek gibi
getirmeyeceksin. Gel,
Gel ama ama
de değildi de işte.
geldiği zaman da kaderim demeyeceksin. Çalışacaksın. Çalıştığın zaman
ya çalışacak penaltı çalışılır arkadaş.
İşte diyorum ya bizim şu penaltılarda şansımız dönmüyor.
Burada yine konuşacağız. Bizim Türkiye liglerinde ben penaltı alırken gol de olsa söyleyeceğim olmaz. Gol de olsa söyleyeceğim. Ya böyle penaltı atılmaz. Ya hiç mi görmeyeceğim? Ama bak çalışacaksın yani. Çalışacaksın, çalışacaksın.
Öyle.
Yani söylüyoruz onu. Ya yazık oldu.
Peki.
Neticede Fenerbahçe Samsun maçında gerekeni yaptı bana göre. Tamam mı? Ama Talisca'yı niye çıkarttın? Şimdi Mert Hakan tamam iyi olur şu. Ya şimdi tamam da gol atacaksın orada. Ya dışarıdan şut atacak, penaltı atacak bilmem ne orada Talisca çıkmaz. Bir tek ben orada şey e, yani yanlış buldum. E, Mourinho'nun şimdi yani değişikliklerini takım tercihinde bir tek Talisca ile ilgili. Ben de Osayi Samuel'i beğeniyorum. İlk yarı onu oynatırdım. Gerçi Mert Müldür son maçlarda
Hocam Talisca'yı performans olarak nasıl buluyorsun?
fena değildi. Fena değildi.
Ama o Talisca mı?
Ya ya rakip ya kapanmış rakip ya. Hiç şey ya çok iyi çalışmışlar.
Bu maç özelinde sormuyorum.
Ama daha geldi yeni yeni düzeliyor. Şimdi bak oyuna da Talisca kalsaydı yüz yirmi dakika oynardı bana göre. Niye çıkarttığını anlayamadım. Yani o ya şöyle düşündüğün zaman yani gol bekliyorsun. Yani Talisca yerine ya, o anda olmadı ama neticede Mert Hakan'ı koydun. Allah Allah. Yani Mert Hakan'la Talisca bir düşün yani aradaki gol açısından söylüyorum tabii. Bırak yenilirsen yenil.
Bir şey diyeceğim. Necati Kartal bana şey yazmış. Melike Hanım seni yürekten tebrik ediyorum. Çok güzel yorum ve tespit yapıyorsun. Konuklara fazla söz hakkı verme. Onlar beş dakika konuşuyorsa sen on beş dakika konuş. İroni mi yapıyorsunuz? Ben sizi çok mu az konuşturdum?
Necati abinin yenge evde değil galiba.
<laughs> Dün bize video da göndermişti Necati Bey.
Ee, yenge, yenge evde değil galiba.
Necati Bey teşekkür ediyorum.
Ee.
Umarım şakayla karışık bana sitem etmiyorsunuzdur biraz az konuş diye. Siz bazen şaka da yaptığınız için tam anlayamadım, ciddi misiniz, şaka mı yapıyorsunuz?
Ya bizi